Sizi yaramazlar sizi. Yer bulmadınız, buraya mı yaptınız? Bakalım başka nereye yapmışlar. Heh, yaramazlar. Bir tane de buraya yapmışlar. Üçüncü oldu bakalım. Üç oldu. Kız, nerede yumurtalar? Cik cik cik. Hadi yiyin bakalım da yumurtaların gerisi nerede? Söyleyin bakayım bana. Hı? Üçünü buldum, gerisi yok. Aferin size. Ama nereye yapıyorsunuz? Bir söyleseniz. Ya kız. Sen var ya, her şeyin başı sensin ha kız. Oy maşallah size.